Yeni bir tripod aldık. Ee, açılışını sizlerle beraber yapalım dedik. Evet, üç günde geldi. Başlıyorum. Çok heyecanlıyız. Gel. Gel bak, yeni tripodumuz geldi. Sen yokken başladım ama. Al bunu sen aç.
Bebek yani.
Tamam, bebek sonra. Sen bunu bir aç.
Nadezya uykudan yeni uyandı.
Anne, büyük bebek gelmiş.
Ve saat bir.
Uyumak bilmiyordu, kalkmak da bilmiyor. Çok sağlam paketlemişler ya. Aa, bir tane kahve göndermişler. Hediyeniz için teşekkür ederiz. Evet. Kutularımızı şöyle koyalım. Ayak galiba. Evet. Evet, ayağını bu şekilde ayarlıyoruz. Ver bakayım aşkım. Aşkım ver onu. Buraya takacağız. Gel sen tak. Nadezya. Burayı buraya çevir. Bak kızım şurayı. Heh. Hadi bakalım. Tut sen, ben çevireyim.
Bebek ay baba.
Bak. Evet.
Baba, bebek.
Tamam. Bir saniye kızım.
Tamam, dayın sana bebek almış, sürprizin gelecekmiş birazdan. Dayını arayalım.
Bekle aşkım.
Nerede kalmış soralım.
Evet. Bu da buraya. Galiba. Ürün sağlam görünüyor. Bir sıkıntısı yok gibi. Dur kızım dur. Tam takayım da ondan sonra senin. Bir saniye aşkım. Bir saniye. Elini çeker misin hayatım? Evet. Bir de deneyelim. Bir tane. Nadezya yine bebeklere kaçtı.
Evet, çok heyecanlıyım. Çalışacak mı sence?
Bilmiyorum.
Evet. Ve çok güzel. Şimdi bu ışık, ışık şiddetini de ayarlayabiliyormuşuz. Bakın. Azalıyor. Çoğalıyor. En parlak bu. Rengi de değişiyor. üç ton var rengi. Sarı, beyaz, buzlu beyaz.
Ba. Baba.
Evet, yeni aldığımız tripodumuz bu.
Baba.
Kızım güzel mi tripod? Beğenmedim. Yenisini mi alalım?